Alıcı gözüyle bahar ekonomisi. Beko bayine uğrayın, kampanyayı kaçırmayın.
Çocuklar koşmayın.
Aferin oğluma.
Biz hazırız. Mazda hazır mı?
Mazda her zaman hazırdır. Bizim Mazda motordan frene kadar kontrolden geçti. Teknolojinin üstünlüğünü hissediyorsun. Servisi görsen, gereken parçaları değiştirdiler, motor gücünü ölçtüler. Mazda'ya güveniyorum. Üstelik yedek parçası öyle ucuz ki, yüz on beş servisi varmış. Bakın, Mazda gezici servis.
Mazda, her yerde sizinle.
La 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 la.
Selpak Süper Soft. Çok ama çok yumuşak. Dokunun.
Dokunun.
Yine kazandınız. Grundig televizyonlar şimdi inanılmaz taksitlerle. Grundig taksitle.